Bunlar Allah'ı doğru tanımadıkları için kainatı onun ileriye doğru teselsül edecek vukuatını da doğru anlamaları kabil değildir. Sinan'ın dehasını kavramadan Süleymaniye'yi anlayamazsın. Veya Süleymaniye'yi kavrarsan Sinan'ın dehasına intikal edersin. Bu hayat ve kainata hakim olan kavanini ilahiyeyi kavradın mı Allah'ın azametini anlarsın. Azamet-i ilahiyeyi anlarsın. Televizyon kanallarından biri hayvanlar alemini gösteriyor. Allah aşkına bir seyredin de görün. Seyredin de görün. Denizin altında balıklar elektrik neşrederek kendini koruyor. Balık. Derinliklerde yaşayan balıklar fosfor ışıkla yolunu aydınlatıyor. Vücudunda fosfor var. Allah-u Azimüşşan hangi varlığı hangi maksatla yaratmışsa o maksadı gerçekleşmeye müstait hususiyetler vermiş. Senin dişlerin midenin yükünü azaltmak için. Vücudun en hassas dokusu dudak, arkasında taştan sert diş. Ülser hastalığı nedir? Midenin içinde bir tabaka vardır. Mideye boşalan zehirler, gıdaları eritmek için zehirler boşalır. O zarda bir delik olsa sırrı dökülen bir kap gibi. Eti deler o zehirler. Mide delinir. Mideyi içeriden kaplamış zehre karşı mukavim bir tabakayla. Ben size Allah'ın azametini, kudretini insanda, hayvanda, bitkide, kainatta hakim olan kavanini ilahiyede yıl boyu anlatsam bitiremem. Buna dair de çok kitaplar vardır. Alın okuyun. Kainatta öyle bir denge, öyle bir nizam, öyle bir ahenk var ki bunun kendi kendine olması mümkün değildir. Bir alim şu misali veriyor. Birden 10'a kadar tombala taşlarını 1, 2, 3, 4, 5, 10 üzerinde yazılı 10 tane taşı cebine koy. Sonra çek. Birin gelme ihtimali 10'da 1. At. Tekrar çek. 1, 2 diye arka arkaya gelme ihtimali %1. Onu da at. Tekrar çek. 1, 2, 3 diye gelme ihtimali, sırayla gelme ihtimali 1000'de 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye gelme ihtimali 10 üzeri 10 kadar büyük bir ihtimalde 1.
Bunu söyledikten sonra kainattaki böyle nizama, intizama ait sayısız misalleri zikrediyor. Ya 10 tane rakamda bu teselsülün meydana gelmesi bu kadar büyük bir rakamda bir ihtimalken bu kadar düzen tesadüfen olur mu diyor. Neyse bu bahisler ayrı bahisler. Ama mason Allah'ın iradesi bu alemde cari değildir. Koyduğu nizam üzere devam eder der. Bu doğru değildir. Allah'ın iradesi bu kainatta her an caridir. Allah'ın 3000 sıfat-ı ilahiyesi de her an yağan yağmur gibi tecelli halindedir. Bunun manası şudur. Mudil Allah'ın sıfatıdır. Dalalete götüren. Orada da Allah'ın bir sıfatı tecelli edip de dalalete gidiyor. Hadi de onun sıfatıdır. Madem ki bu esma zıt, zıt sıfatların sahibi olan Allah bunları kainatta devamlı tecelli halinde tutuyor. Hiçbir zaman bir esma muhatapsız kalmaz. Bunun manası Müslümanlar ne kadar kuvvetli olursa olsun küfrü yok edemezler. Mudil sıfatı ilahiyesine mazhar ve masadak olan bir veya birçok adam daima olacaktır. Ehli küfür de ne kadar kuvvetli olursa olsun. İlahlık iddia eden Mustafa Kemal bile bunu yapamadı. Allah'ın hadi sıfatı ilahiyesi muhatapsız kalmadığı için imanı yok edemezler. Allah bu kainatı zıtlar üzere bina etmiştir. Çünkü sıfat itibariyle kendisi camiül ezdattır. Hay da onun sıfatı, mümit de onun sıfatı, hadi de onun sıfatı, mudil de onun sıfatı. Sadece Allah'ın halik sıfatı değil, bütün sıfatları her an caridir. Bu kainatta bu zıtlığı kimse bertaraf edemez. Ya nedir? Galebe nöbetleşmesi vardır. Bunu başka bir derste ben uzun anlattım. Galebe nöbetleşmesi. Bazen hadi sıfatının tecellisi galip gelir, ekseriyet mümin olur. Bazen mudil sıfatının tecellisi galip olur, kafirler galip olur. Bu tebeddülat da ebedidir çünkü beka sıfatı olmamasında. Ne hayır üzere ne şer üzere, ne kemal üzere ne zeval üzere. Hiçbir şey sabit kalamaz. Her an değişmektedir.
Ayet ağaçtan yaprak düşmez Allah murad etmeden buyuruyor. O halde 18 dereceden yukarıya mason İslam nazarında kafirdir. Evet, Allah'a inanıyor ama <coughs> şimdi diyalogçuların söylediği gibi o da Allah'a inanıyor. Ama Allah katında geçerli olmayan bir inanç. Allah'a inanıyor da İsa da Allah'tır diyor. Meryem bunu doğurdu diyor. İnsandan Allah doğduğuna inanıyor. Şu dalalete, şu sapıklığa bakın. Fani olan insan, baki olan Allah'ı doğuruyor. Şimdi bu inanç Allah katında geçerli olur mu? İslam'ın özü nedir biliyor musunuz? Özü tevhiddir. Allah-u Azimüşşan kendisine şirk koşulmaktan gayri her günahı affeder, şirki asla affetmez. Efendim Hristiyan ehli kitaptır, müsamahayla bakalım. Ehli kitap idi. Bugün müşriktir. Allah, İsa, Ruhul Kudüs üçü de ilahtır demiyor mu? God İsa diyor İncil. God! God! Fethullah da duysun, avenesi de duysun, bütün insanlar da duysun. İsa'ya Allah diyor. Müşriktir. İslam'da davaların davası tevhiddir. Allah'ı kendisi beyan ettiği vasıfları itibariyle tanımadan iman olunmaz, Müslüman olunmaz. Ebedi saadet elde edilmez. Kim bunun aksini söylüyorsa, eskilerin bir tabiri vardır. Cumhura muhalefet kuvve-i hatadandır. Bu cumhura muhaliftir. Hiçbir İslam alimi böyle bir söz söylememiştir bu zamana kadar.